Aşkım bir video başlatalım. Bu kadar çalışmaya meraklı olduğunu bilmiyorum. Video başlatalım. Enerjik ol. Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza ve videomuza hepiniz hoş geldiniz. Videonun başındaki saçmalamaklardan dolayı kusura bakmayın, konuşamadım. <laughs> Çünkü çok yorgunuz, çok işimiz var ve
Yalnız çok uzun zamandır bu kamerayla çekmiyorsun sen sanki.
çekiyorum ara sıra. Yani
Ya da ben çok uzun zamandır bu kamerayla çekilen videolara dahil olmuyorum.
senle çok uzun zamandır video çekmiyoruz bir tane.
Arada bir katılıyorum ama bu kamerayla
Hı.
çektiğim videolara çok uzun zamandır dahil olmuyorum.
O zaman aramıza hoş geldin.
Özlemişim bu kamerayı.
Bir şey söyleyeceğim.
Evet, video çekesimiz yok yani. O yüzden böyle saçmalıyoruz.
Hayır, işe başlayasımız yok. Uzatıyoruz. Bir şey söyleyecektin.
Aynen. Gereksiz bir şey zaten.
Tamam. Kusura bakma lafımı. Arkadaşlar, kuzeni ve eşi gelmişler İstanbul'a bir haftalığına. Ben de Bahadır'a dedim ki onlar bizle orada ilgilendi. Hani onlar da gelmişken biz de evimize davet edelim. Bizim öyle dışarı çıkıp gezdirme imkanımız yok. Çünkü Bahadır 7'de çıkıyor. Nefes 8.30-9 gibi uyuyor derken hani dolayısıyla onları böyle Bahadır işten çıktıktan sonra böyle bir yere yemeğe götürme şansımız yok. O yüzden eve davet edelim dedik. Yarın onlar gelecek. Faruk ve Gizem de gelecek. Menümüzde neler var? Bir çocuklu olarak da <laughs> çok fazla böyle eski sofralarımı kuramayabilirim ama elimden geldiğince güzel bir şey kurmaya çalışacağım. Öncelikle yoğurt çorbası yaptım arkadaşlar bu akşamdan. Sadece yağını, nanesini ve toz biberini, pul biberini yarın tekrar bir kaynattıktan sonra ekleyeceğim ama yoğurt çorbamız elde. Sulu yemek olarak Bahadır'ın en sevdiği sulu yemek.
Barbunya.
Ana yemek olarak fırına tavuk atacağız arkadaşlar. Sulu değil böyle. Izgara. Izgara değil de ne denir?
Fırında tavuk işte.
Fırında tavuk, yanına kremalı patates yapacağım. Sarımsaklı pilav yapacaktık. Arpa şehriye pilavı. Annem dedi ki niye risk alıyorsun? Belki misafirler sevmez. Dedi. Sen diyorsun.
Yani değişik olabilir bence. Yapabilirsin ya.
Ya ama yemiyorlarsa sarımsak filan aşkım.
Sağlık olsun, diğerlerinden yerler. Belki severler, daha iyi olur. Risk. Risk budur arkadaş.
Risk alıyorum ve sarımsaklı şehriye, arpa şehriye pilavı bu senin tarifi.
Bence yapalım.
Bir kere denedik. Denediğimiz günden beri Bahadır her hafta bana diyor ki bugün sarımsaklı pilav yapsana diye.
Deneyin. Gerçekten güzel oluyor. Ama arpa şehriyeyle bak. Pirinçle falan değil.
Ortaya mezelere gelelim. Su böreği var buzlukta, onu çıkartacağım. Bir tane yoğurtlu meze yapacağım. Turşulu, mısırlı bir yoğurtlu meze. Bir de narlı, tulum peynirli, cevizli roka salatası olacak. Tatlı olarak da arkadaşlar gelin pastası yapacağım.
Adam.
Ama ben gelin pastasını şöyle bir kere bunu denedim, çok güzel oldu. Üzerindeki muhallebisini yapmıyorum. Kremayla çırpıp bunu döküyorum. Gerçekten çok güzel oluyor. Bence hiç üzerine tekrar muhallebi pişirmeye gerek yokmuş. Bunu deneyip beğendikten sonra hep böyle yapıyorum. Hatırlıyor musun? Cihanlar, Feyzalar geldi. Çok beğendiğim tatlı yapmıştım.
Tepsi benim orada yemiştim.
Evet. Yine ondan yapacağız.
Severiz. Tatlı severiz.
Arkadaşlar.
Tatlı benim
Zayıf nokta.
Zayıf noktam yani.
Şimdi Bahadır'la iş bölümü yapıyoruz. Bahadır şimdi soğan, patates, havuç.
Soyma doğrama işleri bende.
Evet. Hadi hemen başlayalım. Çok konuştuk. Şöyle Bahadır geniş tahtasını aldı. Soğan doğrayacak. Bunları küp küp doğramanı istiyorum aşkım. Ama önce soğanı doğra. Ben hemen kavurmaya başlayayım.
Arkadaşlar şöyle marketten klasik Survivor izleyenlerin hepsi
Merak eder.
10 yılda bir olsa bile merak eder, şu Hindistan cevizini alır. Ben daha önce denemiştim ama tekrar markette görünce bir tane alayım da deneyeyim dedim.
Ben alma dedim çünkü biz bir kere bekardım işte o zamanlar. Babamdan istemiştik yine Survivor izleyicisi olarak. Ve hiçbirimiz yiyememiştik yani.
Evet, ben de evde almıştım.
Bizim damak tadımıza pek uygun bir şey değil.
Ama bizim buradakiler bayatlamış oluyor, çürümüş oluyor falan.
Ya evet yani tabii yerinde sen direkt dalından kopabilsen belki çok beğenirsin ama.
Evet, şimdi bir video izledim. Çok uğraşmamak için şuraya tornavidayı batırınca suyunu çıkarıyorsunuz. Sonra çekiçle şuralarına ortalarına vurunca kendinden çatlıyor. Deneyelim bakalım. Sonucu size gösteririm. Yine hüsran.
Arkadaşlar benim sözümü dinlemezse, <laughs> benim sözümü dinlemezse.
Ya içimde kaldı.
İçinde bir sıkıntı yok ama şu dış kısmı.
İçi de sararmış aşkım. Tüh. Ama ne güzel açtım aslında.
Bir daha böyle şeyler deneme. Anneler kızar ya çocuklara. Şu an öyle kızdım Bahadır'a.
Deneyeceğim.
Bu arada ben de tatlımı yaptım. Tatlımı yaptım derken kek harcını yaptım. Arkadaşlar çok basit. 4 yumurta, 1 bardak şeker, 1 bardak un, şekerli vanilin, kabartma tozu, bu kadar. 4 yumurta, 1 bardak şeker, 1 bardak un, kabartma tozu ve vanilin. Bu kadar basit bir tarif. O yüzden çekmek istemedim. Bunu şimdi fırına atacağım. Çıktıktan sonrasını gösteririm ama gerçekten çok basit. Benim gibi kremoleyle yaparsanız muhteşem bir tadı oluyor. Ve çok basit bir tatlınızı böyle misafirlerinize ikram edebiliyorsunuz. Hemen fırına atayım şimdi. Şimdi arkadaşlar yarın tavuk yapacağız demiştik ya, böyle tavuk pirzola aldık 2 paket. Bunları şimdiden harçlayalım dedim. Şöyle şu kabımıza koyalım. Kabı da yıkadığım için içi ıslak. Buzdolabında beklesin dedim. Ne harç yapsak diye düşünürken dedim ki bence hep klasik olsun yani, hani normal yoğurt, sarımsak, işte biraz salça, tuz, baharatlar öyle olsun dedim. Diğer türlü biraz ağır olabiliyor. İçine böyle başka şeyler girince. Ben bu arada bazen bal da katıyorum ama sen onu pek sevmiyorsun galiba.
Bir koku veriyor, o güzel olmuyor.
Ben seviyorum ama işte yani hep böyle klasik yapalım dedim. O yüzden yoğurdu salçayı çıkarttık. Burada tatlı malzemeleri de var. Bahadır şimdi burada sarımsakları şöyle sarımsak ezicimizle eziyor. Bir tane sarımsak. Bol sarımsaklı mı yaptık?
5.
Büyük bir de sarımsaklar.
Şöyle 3 yemek kaşığı kadar yoğurt koyduk. Arkada da düdüklü sesi geliyor, kusura bakmayın. Bir tatlı kaşığı kadar salça biraz senden olsun.
Renk versin diye.
Sarımsak, yoğurt, salça. Şimdi bol baharat ekleyeceğiz arkadaşlar. Şöyle baharatlarımızı açalım.
Bir de zeytinyağı ekleyelim.
Yağlarız. Kimyon tavuğa çok yakıştırıyoruz biz. Sadece karabiber o zaman. Toz biber.
Renkler aynı olduğu için çok belli olmuyor. Pul biberi, ha, acı değilse koyabilirsin.
Bu acı değil, bu sadece renk verir.
Tamam, koy o zaman.
Yeter, çok da abartmayalım. Oynatabilirsin.
Hı?
Kolunu oynatabilirsin. Ve şöyle
Biraz acı. Çok atma, belki yiyemeyebilirler şimdi.
zeytinyağı ekleyeceğiz.
Bu biraz bol olabilir.
Bence bol olmasın. Tavuğun da kendi yağı var ya. Yeter bence.
Ama bu sos için
At at at, bir kaşık at. Biraz daha bile atabilirsin. Tamam. Şöyle önce bir sosu karıştırayım. Sonra tam eşit dağılmıyor ya. Böyle önce harcını yapayım. Şimdi tavukları yıkayıp yıkayıp içine koyacağım. Ben yıkıyorum arkadaşlar tavukları.
bu dolaba gidiyor.
Ve dolaba. Kekimiz çıktı arkadaşlar. Üzerine şimdi kürdan yardımıyla delikler açıp burada süt harcını dökeceğim. Süt harcının içerisinde 2 yemek kaşığı şeker ve 2 yemek kaşığı süt var. Soğuk süt. Kaynatmıyorsunuz. Sadece 2 bardak sütle 2 yemek kaşığı sütü çırpıyorsunuz. Az önce kaşık dedim galiba süte de. Çırpıp direkt sıcak kekimizin üzerine dökeceğiz ki güzelce çeksin. Evet arkadaşlar, güzelce ıslattım sütle. Yine aynı kabımda 2,5 bardak süt ile şu kremole dediğim bu arkadaşlar. Ben vanilya aromalı alıyorum. 2,5 bardak süt ile bu kremoleyi döktüm, çırptım krem şanti mantığıyla. Şimdi bunların ikisini de dolaba kaldıracağım. Yarın servis ederken kekim de iyice soğumuş olacak. Bu da donunca kendine gelecek bir krema. Bu da donduğu zaman yarın servis ederken üzerine ekleyeceğim dümdüz bir şekilde ve Hindistan cevizi serpeceğim. Tatlımız hazır olacak. Tatlımızı da hallettik. Mutfak kendinden geçmiş. Barbunyamız da pişti. Hatta şöyle buharı da çıktı. Bir bakalım ona da ne hallerde. Güzel gözüküyor. <laughs> Bu akşamlık mutfakta işim bu kadar. Ben şimdi banyoya geçiyorum. Banyomu güzelce temizleyeceğim, toparlayacağım. O kısımları çekemem. Belki temizledikten sonra çekerim sizler için. Benim bu akşamlık işim bu kadar. Ertesi günden selam arkadaşlar. Şöyle tekrardan mutfaktayım. Bugün neler yaptım? Banyoyu temizledim, toparladım. Mutfak dolaplarını birazcık Sildim. Şu yağdanlıkları falan silemedim ama şu an onları silmem lazım. Çorbamı çıkarttım dolaptan. Akşama kadar ılısın, zaten akşam kaynatacağız. Burada mısırımı haşlıyorum. Normalde ben alınca yemeğe hazır mısır alıyordum. Şimdi aldığım tam mısırı kullanıyordum. Bir bakayım dedim üzerine, bir baktım 2 dakika haşlayın yazıyor. Meğersem şey yapmışım ben, pişmemiş mısır almışım. O yüzden şimdi <laughs> mecbur haşlıyorum. Keşke dün alırken baksaydım. Yani gerçekten neden dikkat etmedim bilmiyorum ama kötü oldu. Burada rokalarımı yıkadım arkadaşlar. İki tane büyük demet, bir tane de ufak demet vardı. 3 demet, 2,5 demet diyebiliriz. Hani içinden çürükler, sarılar falan çıkıyor. Onları da ayıklayınca 2,5 demetlik roka var. 6 kişiye yeter diye düşünüyorum. Şurada da işte mısır ve kornişon turşusunu yoğurtlayıp mayonezleyip şöyle yoğurtlu ortaya ufak ufak meze tabaklarında yoğurtlu sos yapmayı planlıyorum. Şuraya gelelim. Burada da patateslerimi suya koydum arkadaşlar. Akşam uğraşmayayım diye kremalı patates olacak bunlar. Fırına gidecek. <laughs> Her şeyi hazırlamışım bakın. Şurada da şey yaptım. Arpa şehriye salatası yapacaktım ya sarımsaklı. Onun sarımsaklarını <laughs> böyle tavaya koydum. Şu an Nefes annemle birlikte parkta. O yüzden yani her şeyi hazır ediyorum ki Nefes gelince işte bunu direkt tavaya koyayım, sarımsağı soymakla uğraşmayayım diye. Annem de olduğu bütün süreleri şu anda değerlendiriyorum. Buzluktan böreğimi de çıkartmıştım. Sabah çıkarttım bunu, çözülmüştür. Akşam da işte o patates filan pişerken hemen şey yaparım. Atarım fırına. O sıcaklığıyla güzelce de bir ısınır. Evet, mutfak hazırlığımız bu kadar. Size şey göstereyim arkadaşlar. Şu poşetleri falan kaldıracağım. Oraya bakmayın. Şurada Nefes'in yeleği falan var. Şu kısma henüz giremedim. Şurada bakın benim sebilim var ya. Bakınız. Burada sebil var. Ben zaten bu dolabı şu kısmı sebil su kısmı yapmıştım. Bu üstte bardaklar falan var. Aşağıda sebil, yani direkt oradan su bardağınızı alıp sebilden suyunuzu alabiliyorsunuz. Bu sebili dışarı çıkartmıştım. Çünkü Nefes Hanım çöp kovamı burada rahat ettirmiyordu. Annem dedi ki biraz daraltmış dedi. Sebili tekrar geri yerine koy dedim. Tamam anne dedim. Bugün sebili tekrardan geri yerine koydum. Çöp kovasını oraya aldım. Aldığım gibi bakın. Aldığım gibi Nefes açıp kolunu içine sokmaya çalıştı çöp kovasının. O yüzden nereye koydum biliyor musunuz çöp kovasını? Gelin bakalım birlikte. <laughs> Tam olarak arkadaşlar, tam olarak masanın arkasına gizlemiş bulunuyorum.
Burada kullanmak çok saçma. Burada oturan kişi için de rahatsız edici bir durum. Ne olacak bilmiyorum. Ben yine tezgah üstüne çöp kovası kullanmaya devam edeceğim gibi gözüküyor. Şimdilik bu burada bir kalsın da. Sebil'i aldığım iyi oldu. Burada da arkadaşların yağı var. Biz satın aldık onlar için. Hala veremedim. O yüzden yağlar buraya dizilmiş. Şimdi Erol abiden şöyle bir şey istedim. Şuraya bir raf yaptıracağım. Ama seyyar raf. İstediğiniz zaman çıkartabilirsiniz. Burada işte benim rendelerim, mix and go'larım hepsi bu tepsinin içinde duruyor. Rende makinamla birlikte. Bunları o rafın üzerine koyacağım. Bu tepsiyi boşa çıkartacağım. Bu benim kendi tepsim. Bir de şey dedik Bahadır'la, bir tane daha raf yaptıralım. Sebil'i dışarıda kullanmak istediğimiz zaman o rafı da yine buraya koyarız. Kullanırız diye düşündük. Yani Sebil buradayken rafı çıkartacağız. Sebil yokken rafı takacağız gibi. Öyle bir planımız var. Oklavaları yine buraya koydum. Şu streç filmi de yine buraya koydum. Bu dolabı biz bu şekilde kullanıyoruz. Dolaplarımı falan da sildim. Tam detaylı silemedim arkadaşlar. Çocuklu olduğu kadar sildim. Yerleri süpürdüm, sildim. Şurada leke var. Ne lekesi bilmiyorum. Bakın. Onu şimdi kosla sıkıp böyle bir şey yapmam, fırçalamam lazım. Onu da hallettik mi mutfak işi tamam gibi gözüküyor. Bakalım. Camlarım çok pis. Hala bunlar için bir şey yapamadık, silemedik, temizleyemedik ama. Şimdi arkadaşlar tepsime böyle yağlı kağıdı yerleştirdim. Saat şu anda 6'ya geliyor ve Nefes uyuyor. Biliyorum çok geç bir saat gündüz uykusu için. Ama akşam misafirler olacak ki amcasını da ne zamandır görmüyor. Vakit geçirsin dedim. Büyük ihtimalle 10 gibi falan uyuyacak bu gece. Şöyle tavuğumu çıkarttım arkadaşlar. Bayağı çekmiş sosunu. Tekrardan böylece bir karıştırıp tepsime yerleştireceğim. Yanına patates vesaire hiçbir şey koymayı planlamıyorum. Zaten işte dediğim gibi kremalı patatesimiz olacak. Şöyle düzgün bir şekilde hepsini yerleştirelim. Şöyle azıcık bir sos kaldı. Onu da şöylece üzerlerine dökelim. Hemen bu kabımı yıkayayım. Hiç makinede bana şey yapmasın. Doluluk yaratmasın. Şöyle yuvarlak bir tepsime koyayım onları. Buzları çözülmüş arkadaşlar. Sabah zaten şey yapmıştım ya ben. Çıkartmıştım. O yüzden şu birkaç tanesi büyük. Onları ikiye bölebilirim. Süzgecimde şu patatesleri bir süzelim.
Bu dünyanın en mükemmel patates tarifi olmaya aday. Ve eminim hepiniz yapıyorsunuzdur. Yani yapmadıysanız, şimdiye kadar şunu bir kere bile denemediyseniz çok şey kaybedersiniz. Önümüz Ramazanken bütün et yemeklerinin yanına tavukların, köftelerin veya o gün çay mı yaptınız iftarda? Yani patates mi kızartacaksınız? Onun yerine bile yapabilirsiniz. Patates zaten biliyorsunuz yani her şeyle yakışıyor. Bu efsanedir yani. Bence patatesin en şeyi budur. En dip noktası. Ne övdüm ya. Gerçekten ne övdüm. Sanki kız alacağız. Bol tuz atıyoruz çünkü patatesler bol tuzu sever. Patates karabiberi de seviyor arkadaşlar. Şimdi sadece bir paket krema yeterli normalde. Ama benim şu anda patateslerim çok. O nedenle birazcık süt ekleyeceğim. Karıştıracağım. Evet. İnanın ki yemeklerim basit olabilir. Misafir için belki siz hafif bulmuş olabilirsiniz ama lezzetli. Buna şu anda canı gönülden inanıyorum. Acıktım sanırım, canım fena bir şekilde bu patatesten çekti. Ramazan ayında çok yaparım. Önümüz Ramazanken sizler de yapın. Son durum arkadaşlar, patatesle tavuklar pişiyor. Bunun sosunu hazırladım. Burada da şehriye pilavımı yapıyorum. Faruk abiyle Gizem geldi. İçeride onlar nefes oynatıyorlar. Ben de son hazırlıkları yapıyorum. Şöyle masayı kurmaya başladık arkadaşlar.
Sen dışarı mı çıktın? Top mu oynadın bugün?
Ufaktan içeceklerimiz geldi.
He? Dayınla top mu oynadın sen bugün?
Babamız geldi, amcamız, yengemiz geldi.
Gel bana gel. Gel.
Dayınla top mu oynadın?
Misafirlerimizi bekliyoruz inşallah.
Oh.
Gel bana gel gel.
Saat şu anda 7 çeyrek.
Gel.
Dayımı da çağırdım.
He?
Dedim gel sen de. Burada ya.
Düşme.
Top nerede?
Semra ile birlikte çıktık dedi, duş alacağız dedi, sonra annenlere çay içmeye gideceğiz dedi. Aslında gelmek istiyordum da dedi de.
Gel.
Başka zaman gelirim dedi.
Bir dahakine inşallah. Nefes bayağı bir zorlandı alışmakta. <laughs> Uykudan ilk bizi görünce
Aradınız mı teyzemi?
Evet.
şoka girdi ilk başta.
Teyzemi.
Annemle konuştum ben teyzem aradım da.
<laughs> Sonradan ayıldı. Şimdi masanın son halini çekelim.
Vermiyorum aşkım.
<laughs> Amcanı kandırıp bütün turşuları yedin değil mi Nefes?
Vallahi yedi hepsini ya.
Turşucu ya. Burada bunu göstermiştim zaten. Şöyle bizim yazın yaptığımız sos da vardı. Ondan da çıkarttım. Salatamız bu şekilde oldu.
Yok.
Orada barbunyamız var. Efendim aşkım.
Buna koyuyorum tavukları.
Şöyle tavukları bir tık fazla pişirdik. Gizem çünkü çok pişmiş seviyor.
Bak şu
Bir de zaten çiğ kalmasındansa böyle güzel oldu. Sosu güzele benziyor.
biraz kurumuş gibi ama sanki. İnşallah öyle değildir.
İnşallah bakalım.
Tavuklar ne kadar büyüktü, nasıl olmuş şuraya bak.
Evet. Burada da arkadaşlar patatesimiz var. Misafirlerimiz de bakalım.
Masaya mı koyayım bir tane?
Gelmemişler henüz. Gelmek üzereler. Evet bir tane. Bence şu beyaz araba. Bakalım. Gelmek üzereler.
Honda mı?
Aşkım ben nereden anlayayım? Araba yakınından bile Honda olduğunu anlayamam. Uzaktan Honda mı diyor. Çorbamız. Ha, pilavımızı gösterelim. Honda mı diyor bana. <laughs> Burada pilavımız. Şöyle. Allah. Çok güzel. Bu pilav benim favorim. Böyle. Arkadaşlar kapanışı yine aynı yerde yapmak istedim. Misafirlerimiz gittiler. Ben de nefesi uyuttum. Saat şu anda 11. Hatta şurada yıkadım. Şurada yıkadığım bulaşıklar falan var. Suyumu içeyim bir yandan. Yorulmuşum. Neler yaptık? Yemeğimizi yedik. Muhabbet sohbet eşliğinde. Sonra çayımızı içtik. Tatlımızı yedik. Sağ olsun. Onlar da baklava almışlar. Bahadır'ın kuzeni ve eşi. Hep birlikte muhabbet sohbet derken Nefes'in uyku saati geldi. Ben onu uyutmaya geçtim. Biraz zor uyudu. Bahadır'a da uyutmaya geçerken dedim ki Bahadır gitmelerine izin verme, kalsınlar bizde dedim. Sonuçta burada evleri yok yani. Teyzesinde falan kalıyorlar. Hani bir gece de bizde kalsınlar istedim. Ama benim işim biraz uzun sürdü. Nefes uyutma işi. Yani hemen uyutamadım. Bir saat falan odada kaldım. O arada kalkmak istemişler. Bahadır hani kalın falan demiş ama biz yine gidelim demişler. Öyle gittiler. Gittikten sonra şunu fark ettim. Fotoğraf çekilmeyi unutmuşuz. Kapıda Gizem böyle çekmiş hep birlikte ama ben yokum. Nefesi uyutuyorum. Tam çıkışta akıllarına gelmiş onların da. Sağlık olsun. İnşallah başka zaman yine çekilirse hep birlikte. Misafirler varken neden çok fazla video çekmiyorum? Geçen böyle bir yorum vardı. Eskisi gibi misafirlerinle video çekmiyorsun. Sebebi nedir diye. Çünkü şöyle arkadaşlar. Önceden misafirlerim varken sadece misafirlerime odaklıydım. Ve o gün video çekiyorsam, misafirlerim de izin veriyorsa videoya alıyordum işte. Zaten kim geliyordu? Kayınvalidemler, arkadaşlarım, annemler vesaire. Ama şimdi sadece misafirlerime ve videoya odaklanamıyorum. Çünkü odaklanmam gereken bir de minik bir nefes var. Şöyle düşünün. Bir yandan misafirlerinizle ilgilenmeniz gerekiyor. Bir yandan yemekleri hazırlamanız gerekiyor. Sofrayı kurmanız, işte sofraya yemek doldurup kaldırmanız gerekiyor. Bir yandan da paçanıza yapışan bir bebek olduğunu <laughs> düşünün. Nefes gerçekten sürekli paçamda bir bebek yani. Sürekli bana yapışık bir bebek. Hani başkasına gitse en fazla duracağı, babası bile olsa en fazla bir dakika duruyor. O kadar bile durmuyor. Hani o an oyalıyorsa kucağında tutan kişi. Yani sürekli kucağımda iş yapıyorum. Mesela tatlıları bugün kucağımda koydum. Kucağımda tabaklara <laughs> götürdüm. İşte kucağımda makine yerleştiriyorum. Kucağımda mutfak tezgahını siliyorum. Derken boşta kalan bir elim olmadığı için video çekemiyorum yani.
Gerçekten yoğun geçiyor günlerim. Hiç eskisi gibi maalesef vaktim olmuyor video çekmeye. İnşallah Nefes biraz daha büyüdükçe, biraz daha kişisel özgürlüğüne <laughs> kavuştukça, biraz daha artık benden farklı bir birey olduğunu hissettikçe, bunun bilincine vardıkça inşallah eski düzenimize geri döneriz. Bunu da söyleyeyim. Başka bir yere gidince neden çekmiyorum? Zaten pandemiden dolayı bir yere gitmiyoruz arkadaşlar. Ya annemlerdeyim ya kayınvalidemlerdeyim. Ayda bir günümüz var. İşte ayda bir başka bir arkadaşımla gündeyim. Öyle söyleyeyim. Yani orada da yine böyle şey yapıyorum. Hani Nefes aman bir yere ellemesin, insanların eline zarar vermesin, evi dağıtmasın derken orada da öyle video çekmiyorum yani. Öyle söyleyeyim. Bunu soran bir takipçim vardı çünkü. Hayatım eskisi gibi olmadığı için, hayat düzenim eskisi gibi olmadığı için, önceliğim her zaman bebek olduğu için yine Nefesle videolarımın tabii ki önüne geçti. Aktif olamamın sebebim bu. Anlayış göstermenizi rica ediyorum ve videoyu burada kapatmak istiyorum. Yemeklerim konusuna gelirsek yemeklerim güzeldi. Özellikle sarımsaklı pilavı çok beğendiler. İyi ki risk <laughs> almışım. <laughs> İyi oldu. Tatlım da güzeldi. Her şeyim çok güzeldi yani. Çok şükür her şey bitti yani. Öyle söyleyeyim. Videoyu burada kapatayım. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. İnşallah daha güzel videolarda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Şimdilik hoşça kalın. Bay bay.